Ben seni bir heves ol diye sevmedim. Ciğerime nefes ol, seni solayım diye sevdim. Ben seni boşu boşuna, hiçi hiçine hiç sevmedim. Canımda, kanımda, ruhumda dolaş diye sevdim. Ben seni benim de bir sevgilim olsun diye sevmedim. Canıma can, kalbime ilaç, ruhuma eş ol diye sevdim. Ben seni yalnızlığıma arkadaş ol diye sevdim. Kalabalıklar içinde beni anlayan tek tanem, bir tanem ol diye sevdim. Ben seni unutmak için sevmedim. Dünya bir yana, mahşere aşkım ol diye sevdim. Ben seni aşkımdan öl kalbime köle ol diye sevmedim. Seninle aşkı yaşamak, seni canımda yaşatmak için sevdim. Ben seni sevdim. Ben seni çok sevdim. Ben seni canıma cansın diye sevdim. Ben seni ben gibi, kendimi sever gibi. Ben seni senin beni sevdiğin gibi. Ben seni senin gibi, sen olduğun için sevdim. Can gibi, canan gibi.